Evet arkadaşlar, kum denizine doğru gidiyoruz. İzmir Urla'dayız. Kum denizine yakın bir villa sunumu yapacağım size. Sevgili arkadaşlar, çevreyi de göstereceğim. Kum denizi plajının yakınında, evet ne kadar yakında, takriben 800 metre yakınında size bir villa sunumu yapacağım. Villayı sunmadan önce çevreyi de size göstereyim dedim. Kum denizine sıfır villalarda paylaşmıştım. En ucuz olanı 3 milyon 700 bin TL, en pahalı olanı 4 milyon TL sunmuştum. Bu da 1 milyon 750 bin lira. Şimdi size tek başına müstakil bir villa sunumu yapacağım sevgili arkadaşlar. Onu sunmadan önce çevreyi de size özetleyeyim. Daha mantıklı olur. Evet arkadaşlar. Urla'yı merak edenler de böylelikle görmüş oldu. Karşıdaki yerde, karşı dağlar İzmir. Birazdan Kütahyalı amcamın evini de size sunacağım. Aracın sunroofunu açtık. Böyle çevreyi size gösteriyoruz. Biz de Didim'den oraya gittik. Sokağa çıkma yasağı varmış. Haberimiz yokmuş. İnsanlar burada oturuyor, denizi izliyor. Tabii ki Kuşadası, Bodrum, Didim denizini beklemeyin buralarda. İzmir'e yakın, güzel İzmir'imizin şirin ilçesi Urla'mız. Çok İstanbullu burada var. Bu evde çok tatlı arkadaşlar. Birazdan size satılık evi de sunacağım. Hiç pazarlık yok. Zaten amcayı da göreceksiniz. Bu mekanlar hepsi kapalı. Bu pandemi dolayısıyla. Kum denizi karşısı arkadaşlar ileride.
Evet arkadaşlar. Villamız bu. Arkada da böyle bahçesi var. Denize 750 metre yakınlıkta. İzmir Urla'da yeni sıfır doğalgazla gelmiş kapıya kadar. Evet. Doğalgazla gelmiş kapıya kadar. Böyle bahçesini de yapmış. İlerisi tarım arazisi. Ben burayı biliyorum. Arkadaşlarımın da evleri var burada. İzmir'e geliyorum, Urla'ya geliyorum. Yani Didim'in dışında bazen sevdiğimiz insanların yerini de satıyoruz. Evet, ön tarafı da sundum size. Fiyatı 1.750.000. Evet. Burada da böyle bahçesi var. Sevgili arkadaşlar, bahçede böyle. Evet, şimdi de içini de göstereceğim ben size. Burada balkonu var. Burada yeni inşaatlar da var. Çevrede böyle. Sevgili arkadaşlar. Evet, buradan geldik. Evimize giriyoruz. Evimize giriyoruz arkadaşlar. Biraz kaydım ben, affedersiniz. Burası salon. İçinde malzemeler var arkadaşlar. Önde de balkon var. Amca <clears throat> ben şey giyiyorum. Terlik giyiyorum amcacığım. Evet, burası salon.
Halıbaşı bunun Mustafa'yı.
Nasıl amca?
Ya abi adam halıbaşı mı?
Burası da mutfak.
İki kişi ya. Burası
Amca ben burayı bir şey halledeyim. Sen 2 dakika yerine müsaade et.
banyo var.
Evet, banyo da var altta. Mutfak çok güzel amca. Mutfak çok güzel. Pazarlık var mı amca biraz?
Nerede?
Bu fiyatta pazarlık var mı 1.750'den?
Yok. Aşağı inmem.
Fiyat 1.750'de hiç inmiyorsun.
Yani
1.750'de inmiyorsun. Tamam. Denize yakın. Böyle üst kata çıkıyorum. Üst kat. Evin güzel. Buralar pahalıdır Urla. Ne yapacağım? Bu da banyo arkadaşlar. Banyo.
Evet.
Büyük ebeveyn odası. Bir de banyo burada.
O da bir. Burada banyo var değil mi amca?
Orada da var. Oraya gir.
Kütahya'ya gidiyor musun amca sen?
Vallahi bugün neye gidemiyorum.
Kütahya'da bizim arkadaşlar.
O biraz daha olunca gitmiyorum.
Evet, ebeveyn banyoludur. Ebeveyn banyosu. Banyo gördünüz. O da bir. Aşağıda da banyo vardı. Ebeveyn banyomuz. Buradan bu banyoyu gösterdik. 1750. Bu ikinci odamız oldu.
Evet.
Amca sen rahatsın.
Zaten çıkabilirsin.
Ben diğer balkondan çıkarım. Bu da üçüncü odamız. Ev panjurlar falan da yapılmış. Ev bu. 1.750.000 TL. İzmir Urla. Evet. O da bir ev ve banyoludur. Bu da ikinci banyo. Burada da iki normal oda var. Güney cepheli. Ve buradan da aşağıya iniyoruz sevgili arkadaşlar. Bu taraf salon. Bura mutfak. İçinde bir banyo da var. Ve evin dışında gösterdim size. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. İzmir'den, Urla'dan kucak dolusu sevgiler. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası İzmir Urla denize 700 metre yakınlıkta tek başına müstakil bir ev. Tek başına müstakil bir ev. Fiyatı 1.750.000 lira. Birazdan içinde size arz edeceğim. Ön tarafı da size sunacağım. Evet. İzmir Urla. Urla. Adam oğluna yapmış ama oğlu gelmiyor, satıyor. Şimdi içinde size arz edeceğim. Evet arkadaşlar, burası Urla İzmir. Urla İzmir. Evet, Urla İzmir. Burada da böyle evlerimiz var. Fiyat 1.750.000. Evet, tek başına müstakil bir evdir. Çevresi de böyle. Fiyat da 1.750.000 TL. Fiyat da 1.750.000 TL sevgili arkadaşlar. Böyle bahçeyi de göstereyim size. Önde bahçesi var.